Herkese selam, ben Kaan. Bugün sizlerle beraber tam tamına bir savaş, savaş senaryosu yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Savaş senaryomuzda İsrail Irak'a karşı savaş düzenliyordu. Savaşta İsrail'in yanında Amerika, Ürdün, Mısır, evet, başka da yoktu. Ve Irak'ın yanında ise ha bir de Suudi Arabistan İsrail'e destek veriyor. Neyse. Irak'ın yanında İran, Suriye, Türkiye ve Katar, bir de Yemen vardı. Sonra birkaç gün sonra Rusya da savaşa dahil oldu ve o birkaç gün içerisinde savaş uçakları resmen Riyad'ı bombalıyordu. Bu da Irak'ındı. Ve tamı tamına İran, Irak'ı desteklemek için Suudi Arabistan'a ağır müdahaleler yaptı. Sonra Amerikalılar destek verip kendi füzelerini Bağdat'a karşılık olarak atınca İran artık Suudi Arabistan'a balistik füzeler balistik füzeler atmaya başladı ve Yemen de karşılık olarak İsrail'e yaptı bunu. Ardından Lübnan, Suriye'nin de bir de Türkiye'nin desteğiyle Tel Aviv'e kadar aldı. Ve Tel Aviv düştü. Ondan sonra Gazze'ye doğru yol aldılar ve Gazze'ye kadar aldılar. Sonra Gazze bölgesini kendi toprakları yapıp bir süre İsrail-Filistin savaşına el koydular. Yani zaten savaş bitti ama yeniden başlama ihtimali de var. Neyse. Tamı tamına sonradan ise Filistin-İsrail Savaşı'nın ateşkesi Lübnan ile Türkiye'nin çağrısıyla bitti. Ve tamı tamına bu savaş yeniden başladı. Bu sefer yani ateşkes bitti. Bu sefer güçlü olan Filistin'di. Acı çeken İsrail'di ve Beerşeba'da dahil bir sürü toprağa alındı. Ardından Netanya bölgesi alındı. Yani o zaten alınmıştı, pardon. Neyse. Sonra Kudüs'e kadar geldiler. Sonra başkent değiştirme kararı almıştı Kudüs, ay İsrail. Ve diğer güzel ve güçlü toprağı olan El Halil'e tamı tamına başkentini taşır. En sonunda ise burada büyük çatışmalar olur ve burada çatışmalar olurken Ürdün, Irak'ın büyük bir toprağını alır ve Hadise toprağı da dahil bir sürü toprak alır. Hadisenin bu kısımları alınmaz. Ve en sonunda Bağdat'taki askerler de İsrail'e gelir. Sonra Rusya durumun ciddiyetini anlar ve bir sürü destek göndererek İsrail'in bir sürü bölgesini alır. Yani alır.
Ardından Suriye'ye asker yollayarak Ürdün topraklarını alır ve Amman'ı fethederek Ürdün'ü fethederler ve topraklar Suriye'ye kalır. Su- Suriye bunları yaptıktan sonra Amerika için bir tehdit oluşur ve tamı tamına Mısır'a destek emri verir ve desteği İsrail yapmasını söyler. İsrail'e destek olduktan sonra Amerika da aynı şekilde İsrail'e destek verir ve Beyrut'a kadar alırlar. Beyrut'ta ise uzun ve bayağı sıkıntılı bir savaş döner. Oradaki savaşlar olurken Mısır tamı tamına düşmanlarından biri olan Irak'a bir sürü asker gönderip Bağdat'ta dahil bir sürü toprağa büyük bir çete koyarlar. Koydukları bu çete sivillere zorla vergi ödettiriyor ve aldığı haraçlar ile beraber tamı tamına Irak'ı yıkacak malzemeler alıyor ve tamı tamına bulunan tüm istihbaratçıları esir alıp onlardan devlet sırlarını istiyordu. Bunlar olurken artık dünyaya sıçradı bu Orta Doğu Savaşı. Sonradan İran'ın da yardımıyla beraber bu çeteler artık İran çeteleri sayesinde artık yoktu. Diğer kalanları da zaten artık askerler tarafından esir alınınca çete diye bir şey kalmadı. Tam tamına Mısır çeteleri ülkesine geri döndü. Sonra ise bu çete asker oldu ve tamı tamına Bağdat'ta bir sürü sivil öldü. Sivillerin ölümü Irak için tehditti ve bu sefer savaşa Filistin'de dahil oldu ve en sonunda savaşta Katar, Suudi Arabistan tarafından fethedildi. Sonra Bahreyn topraklarını da aldılar ve Birleşik Arap Emirlikleri savaşın ciddiyetini görünce Suudi Arabistan'a yardım olarak savaşa girer. Ve büyük bir çatışma sonucu Amerika'nın yardımıyla tamı tamına Irak baskıcı hükümetiyle beraber tamı tamına Mardin'i alırlar. Mardin'i Irak'a verirler ve tamı tamına oradaki siviller ülke topraklarını Türkiye'ye vermek için can atarlar ama hükümet ise bunu yapmamak için direkt sivilleri katlederler. Sonra Diyarbakır'da alınır ve Diyarbakır Kürt bölgesi olarak ilan edilir. Ama henüz öyle bir ülke kurulmamıştır ve imza da atılmadığı için resmi olarak bir bölge değildir. Ve bu özel bölgesinde ise savaşlar büyür ve savaşa ciddiyete alınınca Amerika'da bir iki el atarak Bayağı İsrail'e destek verdikten sonra Suriye'nin Humus topraklarını alır. Ardından ise İsrail Halep topraklarını da alır ve tamı tamına artık Türkiye resmen komşusunu İsrail olarak eklemişti. Ama İsrail ile komşu olmak istemeyen Türkiye İsrail'e karşı büyük saldırılar yaparak Türkiye İsrail'in Latakya bölgesini yaşanmaz hale getirerek Cebele'deki sivilleri kendi ülkesine korunma altına alıp tüm askerleri resmen orada acı şekilde yakarak katletmişti. Sonra intikamcı ülke lakabı verilen Türkiye İsrail'in birçoğu toprağını aldı. En sonunda ise Lübnan toprakları alındı ve tamı tamına bu topraklar bağımsız bir toprak oldu. Sonra tekrardan komşusu Lübnan olduktan sonra İsrail'i de aldılar. Lakin Kudüs'ü. Sonra Beytüllahim bölgesi alındıktan sonra Amerika tam tamına en büyük dostlarından biri olan İsrail'in resmen yıkımını izliyordu ve fethedilmesini. Ve bu duruma göz yuman Amerika artık göz yummuyordu ve savaşa kendisi de bizzat dahildi. Ve resmen Hayfa'ya kadar püskürttüler. Sonra Rusya da durumun ciddiyetini anlayarak dostlarının bu savaşta savunma tarafından kaybetmesi istemiyordu. Ve tamı tamına İsrail'in Netanya bölgesi, Tel Aviv, Batı Şeria, Kudüs ve son olarak başkent El Halil'i alırlar ve İsrail'i fethederler. Böylece savaş biter ve en sonunda Suudi Arabistan savaştan çekilmek istediğini bildirir. Ancak tamı tamına ülkeleri rahat bırakıp sonsuza kadar Orta Doğu'ya saldırmaması şartıyla. Suudi Arabistan bunu kabul etmez ve savaşmaya devam ederler. Savaşın dördüncü yılında Suudi Arabistan tamı tamına toprakları alır. Yani Riyad topraklarına kadar ve çevresini. Lübnan ise tamı tamına topraklardan Medine, Mekke topraklarını, yani o toprakların çevresini ve kendisini alır. Ve diğer fethedilen Bahreyn ile Katar bağımsız edilir. Birleşik Arap Emirlikleri de Irak tarafından fethedilir. Ve oraya da Irak ile İran'ın yönettiği bir ülke yaparlar. Umman ile Yemen'de bağımsız edilir ve savaş burada biter. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Eğer Amerika ile Rusya'nın savaşmasını istiyorsanız like atıp abone olabilir ve videoyu izleyebilirsiniz. Görüşürüz ve bay bay.